Klineri de al biraz.
Nihayet narlarımız çiçek açtı. Kırmızı tatlı nar, çok iyi cins nar. Aşılanmıştı. Harika görünüyorsunuz ya. Muhteşemsiniz. Vitamin deposu kırmızı bamyalarımız da topraktan nihayet çıktılar.
Buradaki daha güzel bak.
Evet.
Bak bak şu.
Bu sene bol bol kırmızı bamya yiyeceğiz. Hem kendimiz hem dostlarımızla. Evet. Kilis karası üzümlerimiz de nihayet coştu. Harikasınız. Doğa ne kadar cömertsin.